Herkese merhabalar. Ülkemizde bir süredir toplumsal hayatımızda, insan ilişkilerinde ve medyada bir abartı durumu var. Herkes her şeyi aşırı derecede abartıyor. Maalesef bilim de bundan nasibini aldı. Bilim de her şeyi abartır oldu. Belki iyi niyetli düşündüğünüz zaman bilim bunu insanları olayların ciddiyetine e, sokabilmek için bu kadar abartıyor diye düşünebiliriz. Ama e, aşırı abartı noktasına geldiği zaman bir şey, orada siz o işin ciddiyetini kavratmak istediğinizde aslında tam tersine dönmeye başlıyor. E, iş e, ciddiyetinden uzaklaşmaya başlıyor. İnsanlar artık o konuyu ciddiye almıyor çünkü sürekli olarak aşırı derecede abartılanarak bir e, yol yürünmüş. Şunu söylemek istiyorum, birkaç örnek vereceğim. Mesela e, depremle ilgili bir abartı var. Evet, bu ülke bir deprem ülkesidir. Evet, Türkiye'nin her noktasında çok ciddi depremler olabilir. Evet, inşaat stoğumuz bizim çok kötüdür. Ee, insan kaybımız çok yüksek olabilir. Her an depremler yaşayabiliriz Türkiye'nin her yerinde ve çok büyük can kayıpları olabilir. Nokta. Bundan hiç kimsenin bir şüphesi yok. Ama iş öyle bir noktaya geldi ki sanki ülkenin çivisi çıktı. Bu ülkede her üç ayda bir, beş ayda bir, bir yılda bir yedi sekiz şiddetinde depremler oluyor, olacak ve hep olacak. Ve bizim bütün binaları yıkıp yeniden yapmamız gerekiyor. Ve biz öldük, mahvolduk, bittik, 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 bittik. Hep depremler olacak. Zaten de deprem olacak. İstanbul'da yıkılıyor, Ankara'da yıkılıyor, İzmir'de yıkılıyor. Hep yıkılıyoruz zaten. Hep kötüyüz. Hep bitti, bitti. Deprem bitti. Mahvolduk. Hep o kadar, bu kadar. E şimdi bir yandan bakıyorsunuz mesela çevreyle ilgili. İşte e, bir bilim adamı çıkıyor, diyor ki Marmara Denizi ısındı, Marmara Denizi ısındı, Marmara ısındı, Marmara ısındı. Marmara'nın ısınması işte kirlendi, işte Marmara bitti, mah mahvoldu, bitti, Marmara bitti, artık tamam bitti, Marmara bitmiştir, tamam ısındı Marmara. Ya arkadaş, peki kutuplar ısınmadı mı yani? Yani erimiyor muydu kutuplar? Karadeniz soğudu mu? Akdeniz soğuk mu ya da aynı mı duruyor? Yani her yer normalde bir Marmara mı ısındı arkadaş? Yani neyin şeyinde bahsediyorsun? Var mı? Ya evet, Marmara kirli olabilir. Evet, biz oraya derelere e, atık su vermeyelim. Evet, Marmara'ya sanayi atıkları atmayalım. Evet, biyolojik arıtma tesisleri. Evet. Ama arkadaş, yani bir e, küresel iklim değişikliğini de Marmara ölçeğinde indirgeyip de orada tıkanıp kalma yani, abartma yani. Bu da değil. Kaldı ki de yani ne yapayım? Ben bir birey olarak ne yapayım?
Bir başka konu, işte bir yağmurlar başlıyor mesela. Özellikle bu mevsim geçişlerinde mesela sonbahara giriyoruz. Bir, bir şey geliyor işte Ağustos sonu Eylül başı bir yağmur. Bitti tamam, bundan sonra hep yağmur. Hep bu, bu ay hep yağmurlu geçiyor. Hep bir tamam bitti, hep yağmur, hep yağmur. Üç gün sonra yağmur duruyor. Güneş tekrar çıkıyor. Tekrar sıcaklık artıyor. Tamam, kuraklık bitti. Bundan sonra kışmış yok. Kış çok ılıman geçecek. Bitti, mahvolduk. Tamam, artık bir daha yağmur yağmaz. Barajlar. Ya arkadaş, yağmur yağıyor. Tamam, o artık hep yağmur. Güneş açıyor. Tamam bitti hep. Ya yapma, gözünü seveyim yani. Ve kaldı ki de hani anlatmak için. Peki ben bir birey olarak çevresine e, duyarlı bir insanım. Ben çöplerini ayıran bir insanım. Çöplerimi ayırıyorum. Fazla tüketim yapmıyorum. E, bir atık yaratmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince suyu, elektriği tasarruflu kullanan bir bireyim. E, elimden geldiği kadar çevreye katkı sunmaya çalışıyorum. Peki bunun ötesinde Marmara ısındı, Marmara, oo, öldük mü Marmara. Ya ne yapayım şimdi? Evde oturup da Marmara ısındı falan. Ne diyeyim kardeşim? Yani ya ne yapayım? Yani o bu kış soğuk geçecek. E ne yapayım? Ne yapayım yani? Ben ne yapayım? Birey olarak ne yapayım arkadaş? O gün gelsin bir bakalım, bir yaşar. Yani ne yapayım yani? Ne, gardırobumu kürkle mi donatayım? Yani ne yapayım? Yani öyle bir noktaya vardı ki iş. Yani e işte depremde yıkıldı. Ya ben ne yapayım arkadaş şimdi? Yani mümkün olduğunca evimi dönüştürebiliyorsam dönüştürebiliyorumdur. Param var ise dönüştürebiliyor isem dönüşte, dönüştürebiliyorumdur. Evim yeni ise yenidir. Yani ya daha ne yapayım yani? Çadırda mı yaşayayım? Yani bir gün deprem olacak, yıkılıp öldük bittik. Ya ne yapayım yani? Ne yapabilirim? Yani evet, daha güvenilir binalarda yaşamaya çalışalım. Evet, e, kamu işte köprüleri, yolları, dini ibadethaneleri, dini tesisleri, eğitim yuvalarını, okulları güçlendirsin, yeniden hastaneleri yeniden yapsın, güçlendirsin, en azından depreme şey yapsın da. Yani ben bir birey olarak sabahtan akşama bana o öldük bittik yıkılır zaten her yıl yıkılacağız. Ya arkadaş, her yıl bu ülkede deprem mi oluyor ya? Ya bu yaşıma geldim, bir kere İstanbul'da bir deprem gördüm, çok aşırı sallandı. Bunun dışında zaten bu ülkede her gün iki yüz yirmiden fazla deprem oluyor. Zaten oluyor ama bu şu demek değil, yani işi ciddiye almayalım demiyorum. Yani anlatmak istediğim bu değil. Ama bir aşırı abartıdır gidiyor ve bu gerçekten çok saçma bir boyuta varmaya başladı ve çok abartılı oldu ve çok da iyi niyetli görünmüyor açıkçası. Ee, yani Ha, en azından buna dikkat edilsin. Bu iş artık insanlarda da bir e, gevşemeye doğru gidiyor. Hani insanları sıkmaya çalışıyorsanız, evet, sıktınız yani. İnsanlar sıkıldı artık bu muhabbetlerden. Hani biraz daha aklı selim, e, bilimsel noktalarda gidilirse daha doğru olur diye düşünüyorum.